Pratik Yemek Tarifi kanalından herkese merhabalar. Bugün tek başına bile doyurucu olan bir ana yemek yapıyoruz. Tavaya sıvı yağını döküp kızdıralım. Kızgın yağın içerisine küp küp doğradığımız tavukları alıp suyunu salıp çekene kadar pişirelim. Çok az suyu kaldığında salçayı ve tereyağını ilave edip kavuralım. Üzerine konserve domatesin bir kısmını ilave edip karıştıralım. Bezelyelerle birlikte kalan konserveyi de ilave edip tekrar karıştıralım. Dilediğiniz baharatları ilave edip karıştıralım. Ve üzerine bir su bardağı suyu ekleyip suyunu çektirelim. Açıklama kısmında neyi ne kadar kullandığım yazıyor. Göz atmayı unutmayın. Tavuklar sosuyla piştikten sonra altını kapatalım. Yufkaları 4 parçaya bölelim. Her bir üçgen kısmı bir bohça yapacağız. Çukur kasenin içerisine yufkayı yerleştirelim. Üçgen parçanın bir ucunu kopartıp ortasına yerleştirelim. Ve tavuklu harcımızdan içerisine 2 kaşık kadar koyalım.
Dışarıda kalan parçaları üzerine kapatarak borcamın içerisine ters çevirelim. Bütün harç bitene kadar bu işlemi yapalım. Daha sonra 200 derecede ısıtılmış fırında yufkalar gevreyene kadar pişirelim. Bu esnada da sosunu hazırlayalım. Bir tencerenin içerisine biraz konserve sıvı yağını alıp ısıtalım. Ancak evde konserveniz yoksa koymanıza gerek yok. Üzerine salçayı ekleyip karıştıralım. Tuz ve dilediğiniz baharatı ekleyip 1-2 karıştırdıktan sonra suyunu dökelim. Kaynayana kadar pişirelim. Gevreyen bohçaları fırından çıkaralım. Üzerine kaynar vaziyette olan sosu gezdirelim. Kaşar peynirini üzerine ekleyip kaşarlar kızardıktan sonra da fırından çıkartalım. Sıcakken servis yaparak afiyetle yiyebilirsiniz. Şimdiden yapan herkese afiyet olsun. Tarifi beğendiyseniz videomuzu beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bir sonraki tariflerde görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.